Suskunluğumu dinliyorum ne zamandır. Dilim dönmez olmuş gürültülü kelimelere. Kulaklarımda çınlayan bu sessizlik gözlerimi karartıyor. Panayıra dönmüş kalbimin odaları. Kapıyı çarpıp çıkanı mı arasın, kapıyı üstüne kilitleyeni mi? Söz hakkı vermiyor bana. Haksız kayıpların göz hakkı diye son bir bakış bırakıyorlar. Duygusu alınmış gözlerimden. Gideni uğurlayacak ya da kalanı ikna edecek cümlelerim yok artık. Şiirlerimse çoktan kitaplarda unutulmuş. Gece bile çekmiş restini. Sabahlar umursamaz olmuş. Tüm gerçekleri yaşamışken şimdi inanma vakti. Rüyalara rehin bırakılan hayaller konuşsun şimdi. Yüzüne mil çekilmiş hisler ve dili kesilmiş duygular konuşsun. Senden başka herkes sussun. Konuştukça utanan ve daldıkça büyüyen bir yalnızlıkla. Bırak dursun zaman, bırak geceler hep siyah kalsın. Sen bana içinde mavi düşler olan bir masal anlat. Nasıl başlarsa başlasın, ona mutlu bir son bulur musun? Peki sana hiç kimsem yok desem, herkesim olur musun? Herkesim, her şeyim olur.